Birlikteliğimizi inşallah yine yönetim kurulumuzla beraber bugün aldık. Tabii bundan önce Faruk Bey'le görüştük. Olacaksa program yapacağız şeklinde. Tabii vesile oldu. 15 tatil programı çocukların şeyleri vardı, okulları vardı. Bugüne nasip oldu. Ve sağ olsun hem misafiri Ahmet Bey'le hem kendisi bizi yalnız bırakmadı bugüne. Ve ayrıca büyüğümüz Naci abimiz de biliyorsunuz cemiyetimizin üyesi. Kendisi sağ olsun buraya davet ettik. Çünkü niye? Faruk Bey biliyorsunuz ulusal kanallarda kendisi görev yapıyor. Ama kendisi Kütahya'da bulundu. Öğretim buradaydı. Eşi Kütahyalı. Ve BTV televizyonumuzda çalışmış. Destan'da televizyonumuzda çalışmış. Tabii böyle Kütahya'da diyorum. Sağ olsun burada arkadaşlarımız var. Hep beraber, onunla beraber mesai yaptık.
Naci abi jest adamı ya. Jest.
Yani uzun bir hikaye. En başından beri anlatsam çok sabah olur. Ama şimdi Naci abi her şeye şahit. Abi lütfen şöyle bir. Naci abi yanımda olunca güçlü hissediyorum.
Eyvallah.
Mehmet burada, Tuncay orada, bütün arkadaşlarım, Ahmet burada, herkes burada. Ahmet Arabacı abi burada. 25-30 sene önce aynı böyle bırakmıştım, geldim gene böyle. <laughs> Gömleğin üst düğmesi açık, kravatı yerinde. Abdülkadir abi değil mi? Az bağlantı yapmadık abi seninle. Arkadaşlar ben ilçeden gelen arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Ben 1995 yılında Simav'dan Gediz'e, Gediz'den Emet'e, Emet'ten Tavşanlı'ya, hatta Çavdarhisar'a, Kütahya'nın bütün ilçelerinin belgeselini yapan ilk gazeteciyim. Hepsini yaptım. Mesela tarihin ilk borsası Çavdarhisar'da. İlk borsa orada kuruldu. Onun için ben de oradan evlendim. Yani bu şehirde o kadar çok anım var ki benim iki tane kentim var. Sakaryalıyım.
Bir de Kütahyalıyım. İkinci kentim de burası. Ahmet Özdil'le geldim. Nerede Ahmet?
Buradayım.
Ahmet Özdil'le geldim. Vefa duygusu benim için çok önemli. Dostluk çok önemli. Ahmet'le birlikte biz 11 yaşında aynı sıraya oturduk. 40 yıllık dostluk böyle bir şey. Biz 40 yıldır her gün neredeyse beraberiz. Şimdi buradaki arkadaşların birçoğuyla da 19-20'li yaşlarda tanıştım. Yani hiçbiriyle hiçbir bağlantım kopmadı benim. Naci abi bilir zaten. Hayatın her döneminde görüştük. Fikir sordum, sağ olsun görüş sordum. İş dünyasına dair, buraya dair, her şeye dair. Onun için yani sizinle tanışmak, beraber bir hayatı paylaşmak benim için gerçekten şanstı. Herkese nasip olmaz. Yani 25 sene sonra üniversiteye geldiğim bir şehre tekrar geri gelmek, bir sürü değerli insanın oturması, seni beklemesi, birlikte yemek yemen, alkışlaması, ya biz bu çocuğu tanıyoruz, bu iyi insandır demesi. Bunlar çok kolay elde edilen işler değil. Ama hayat insana onur, haysiyet, özgürlük ve şeref verir. Eğer doğru düzgün hangi meslekte olursa olsun yol alırsa. Sadece şu sözü verip noktalayabilirim. Benim olduğum bir yerde bana dair, benim adım varsa, cismim, gövdem varsa şu olur. Benden yana bu mesleğin hiçbir şekilde şerefine halel gelmeyecektir. Bu sözü veririm size. Bir gazeteci olarak bu ülkede hiçbir siyasi görüşe, hiçbir güce, hiçbir etkiye halkın, insanın hür düşünceye sahip özgürlükleri, hayatı öne koyan hiç kimsenin düşüncesini feda etmem. Etmedim de. Burada da etmedim, orada da etmedim. Durum ne olursa olsun etmedim. Takip edenler 3 aşağı 5 yukarı anlayabilir. Görüyordur da. Onun için ben sizin temsilcinizim. Bana her anlamda, her şekilde iletmek istediğiniz, duyurmak istediğiniz bir sözünüz varsa, bir derdiniz varsa, benim yardımcı olabileceğim bir şey varsa 7-24, 365 gün bana herkes her şekilde ulaşabilir. Çünkü bu şehir bana çok şey verdi. Ben bu şehre gerçekten borçluyum. Hayatımda şu çevre yolundan gitmiyorum ki tekrar içeriden geçeyim de bazı şeyleri göreyim diye. Mesela Vazon'un oradan dolaşıyorum. Sosyal konutları da göreyim, o taraftan ucu denk geliyor ama ve şehrin içinden geçeyim. İşte Şam'dan da bir çorba içeyim. <laughs> Öteki belki bir karavanda bir gözleme yiyeyim diye çevreyi kullanmıyorum, şehrin içinden geçiyorum. Onun için bu şehir varsa ben de gerçekten hiç abartmadan söylüyorum varım. Ve hepinize teşekkür ederim, minnettarım. Çok sağ olun, var olun. Eksik olmayın.
Kapatıyordum. Gönlünüzden geçen her neyse aklınızda uyum içinde olsun deyip kapatıyordum. O yıllarda slogan atmak meşhurdu. Veya muhtar diyordu ki her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa. Ali Kırca başka bir şey diyordu. Ya ben de bir şey bulayım dedim. Ben de dedim ki gönlünüzden geçen her neyse aklınızda uyum içinde olsun diye bitirdim. Gönül ve akıl uyumu hala aynı görüşteyim ama söylemiyorum yani. Şimdilik böyle. Çok teşekkürler arkadaşlar. Saygılar.
Ben teşekkür ederim. Yönetimimizin bir hatırası olarak sağ olun. Hacı abi, bu da bizim
Ahmet abi, Ahmet Arabacı, Kamil abi, Kamil Uludoğan.
Tamam gel. Abi gel ya.
Gel abi.
Yayloğlu, Hüseyin Efe, Tuncay Varol, Hüseyin Gezgin ve Ramazan Doğan.
Aziz kardeşim şöyle. Hacı abi kusura bakma bu işi ben yapıyorum. Geç geç. Ya, çok iyi bir spikerdi ya. Ramazan ilk kez tanıştık.
Evet.
Ben gitmiştim.
Okuyorum. Ramazan Aydemir, Oğuzhan Kılıç, Mehmet Akın, Mustafa Bektaş, Mert Özalp, Mustafa Demirbaş.
Bunlar sende. Erkan bunlar sende.
Biz bizeyiz. Yönetim kurulunda yer alan Ramazan Hocam, Ramazan Hocam'ın desteği çok büyük.
iPhone 7
Ben bu belgeyi vermekte aslında Ramazan Hoca'ya bir hatıra, bir yönetimle beraber olduğumuz teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Başarılar.
Biliyorsunuz arkadaşlar. Sağ olun. Ayağına sağlık. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Faruk,
Ha, buyur.
Biz Ulusal'da görmek istiyorduk da <laughs> bizim kardeşimiz Oğuzhan çok aktif burada. Yani hem internet sitesi hem sosyal medya hem de Doğan Haber Ajansı'nda.
Doğan Haber Ajansı, evet.
Evet. Sağ olsun.
Demirören.
Aynen, Demirören'de çalıştı. İyi bir arkadaşımız. Desteği çok olan bir arkadaşımız. Sağ olsun.
Başarılar.
Mehmet abi de bizim yönetimimizde, ilk yönetimimizde yer aldı sağ olsun. Benimle beraber çalıştı. Teşekkür ediyorum abi. Çok sağ ol. Ama ben herkes çok iyi biliyor. Babasını çok iyi biliyor. Gediz'de, Gediz gazetemizin. Sağ olsun. Bizi ilk geldiğimizde de bize çok katkısı oldu. İlçelerde kendisi Kütahya'ya geldiğinde bizi kendisi ziyaret eder babası. Ama ben geldim, 2 yıl sonra vefat etti. Allah rahmet eylesin. Onun gazetesini devam ettiren hem annesi hem baba kendisi, teşekkür ediyorum ona da. Cemiyetimizin de yönetim kurulunda yer aldı sağ olsun. İkinci dönem. Ben teşekkür ediyorum. Mustafa arkadaşımız da bizim her zaman Zafer Gazetemizde tasarım ve emeği çok, bize de çok desteği oldu sağ olsun.
Fatma Sümer, Merve Ergün, Hayriye Korkut, Nuray Kezban Uludoğan, Ferhan Kılıç, Hatice Özel, Firdevs Yankı.
Geliyorum.
Hayır. Andırma ne?
Fatma Çakır, Rıdvan Cebecioğlu, İsmail Yalçın, Mehmet Faruk Yalçın, Tuna İşleyen, Hüdayi Güler. Rıdvan Cebecioğlu.
Güzel 8 bin büyük.
İsmail Yalçın.
Rıdvan Bey. Rıdvan Bey.
Daha birkaç organizasyon.
Küdayım Güler. Evet, birlikte bir fotoğraf alalım Rıdvan. Mehmet Çuklu. Seninle fotoğrafımızı.
Vay be. Bilmiyordum.
Sergiye basıyordu.
Abi jüri özel ödülü mü oluyor bu şimdi? BKM.
Arkadaşlar dışarıda.